Selam dostlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Call of Duty Mobile'in ikinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar en son yeni bir ilk bölüme başlamıştık. Biliyorsunuz ki ben de oyun bulamadım arkadaşlar. Oyun bulamadım. O yüzden buradan devam ediyoruz. Şimdi sıra maçına geç diyor arkadaşlar. Ya abi sıra maçını sevmiyorum biliyorsun ya. Neyse girdi artık, yapacak bir şey yok. Hemen arkadaşlar geliyorum. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde arkadaşlar sıra maçı oyun modunda Hijacked haritasında oynuyoruz. Bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek, 30 olan kazanacakmış.
Front line.
Hadi bakalım. Aslında arkadaşlar siz bilmiyorsunuz, ben bu oyunu çekmek. Burada kimse yok.
We've taken the lead.
Hop, sırtından vururum. Tamam abi. Aha. Hop, sen de git bakayım.
Hunter killer drone ready for deployment. Friendly hunter killer drone is online.
Hadi be. Baba bak. Oo, son anda kafadan headshot yedi. Son anda kafadan headshot yedi. Tamam. Oğlum yavaş gelin la.
Predator missile on standby.
Baba bak, tipe bak ya. Tipe bak ya.
Predator missile inbound.
Ne oldu la? Ha? Ne oldu la? Hop, 2'de 2. Hadi bakayım. 2'de 2 yaptık. Arkaya bir bakalım. Aha. Oğlum.
UAV recon standing by.
Ha. Tamam, gitti o.
Repeat, UAV recon is standing by.
Hop.
Hunter killer drone on standby.
O da gitti.
Hunter killer drone deployed.
Ulan kendimi öldürdüm. Allah kahretmesin. Kendimi öldürdüm. Kendimi öldürdüm.
Keep on them. We're winning this one.
Oğlum. Lan neredesiniz? Aha gördüm.
UAV online.
Ana bitti. Burası bitti. Şimdi taraf değiştirme. Hadi bakalım devam ki. Aslında arkadaşlar bugün de GTA 3 çekecektim. Veya GTA Vice City'yi çekecektim ama GTA'da oluşan sıkıntılar yüzünden.
We've taken the lead.
Sen git bakayım kardeş.
UAV recon ready for deployment. Drone ready for deployment.
Hoppa! Bomba alanına kafa atarım.
Friendly hunter killer drone deployed. Predator missile awaiting orders.
Tamam, burası temiz. Sağ ol be kardeşim. Beni şöyle bombayı sallayalım. Hadi be, yemedi. Öldük. Lan yakıştı mı bu bana ya? Yakıştı mı bana ya?
Friendly Predator missile inbound.
Bir zamanların efsane oyuncusu. <laughs> Harbiden öyle arkadaşlar. Bir zamanların efsane oyuncusuyum ben Call of Duty Mobile'de. Şimdi tamam, sen onu aldım birader. Burada kimse yok. Lan neredesiniz? Hayırdır kardeşim benim? Hayırdır? Ne oluyor bakayım? Ya böyle alırlar işte. Demek arkadan gelirsin ha. Demek arkadan gelirsin ha. Demek arkadan gelirsin ha.
UAV online.
Bak. Oğlum ölsene ya. Ortalığı karıştıran. Hop.
Objective almost complete. Keep it up. UAV recon standing by.
Hoppa.
Repeat, UAV recon is standing by.
Sen dur bakayım kardeşim benim. Gaza geldim bakıyorum.
Hunter killer drone on standby.
Tamam.
Hunter killer drone deployed. Predator missile on standby.
Hop, 2 2. Hadi bakayım. Evinize. Böyle uğurlarım ben. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. 85 derecelendirme almışım.
Mission accomplished. Good work.
Gayet güzel. Tamam abi, geç buraları. Şimdi abi şunu şöyle yap. Şunu atla diyelim. Kaç öldürme yapmışız? 26 öldürme. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Yine buradan devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz yorum, like ve arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.